Sonra düşüncelerinizi alacağız. Ne hissediyorsunuz?
Dengemi sağlayamıyorum şu anda. <laughs> Elim titriyor. Çok kötü ya. Yani çok zor bir şey. Gerçekten onlar için.
Şu an nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz.
Hayır, sadece sesler. Kesinlikle. <laughs>
Gözünüze bant takacağız. Görme engellilerin günlük yaşamda yaşadığı yaşantılarını anlayabilmek için.
Tamam.
Takmak ister misiniz?
Kalkıyorum.
Sarı banttan yürümenizi isteyeceğiz.
Sarı bant nerede?
Geldik şu an.
Evet. Tamam.
Biraz sağa. Çıktın abi.
Çıktık mı?
Hafif sağ. Heh.
Tamam.
Tamam. Heh. Şu an üstündesin.
Şu an neler hissediyorsun? Görmüyorsun.
Çok zor bir duygu.
Tam olarak neler hissediyorsun? Nereye gittiğini bilmiyorsun.
Nereye gitti bilmiyorum. Dünyam karanlık. Birinin bana yardım etmesini bekliyorum. Kendime güvensizlik ve dünyaya güvensizlik var. Kendimi tehlikeli bir dünyanın içerisinde hissediyorum.
Peki e,
Gerçekten çok zormuş.
e, engelli engelli vatandaşların yaşadığı zorluklar var biliyorsunuz. Bazen bu bizim duyarsızlığımızdan da kaynaklanabiliyor.
Evet.
Ne gibi mesajınız olacak?
<clears throat> Ya engelli olmak bir kaderdir. Her an herkes herkesin başına gelir. Doğuştan olabilir, bir kaza neticesinde olabilir. Herkesin başına gelebileceği için engellilerin duygularını anlamak gerekiyor. Onların neler hissettiğini iyi bilmek gerekiyor. Bu yüzden onlara biraz daha saygı ve sevgi göstermemiz gerekiyor. Şeyden çıkmam.